Selam herkese, merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir inşallah, haftanız güzel geçiyordur. Bu videomuzda sizlere 31 Temmuz 6 Ağustos 2023 haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Ama öncesinde yapacağım iki tane hatırlatmam var. Bunlardan ilki, her videomuzun başında yaptığım hatırlatma. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu videoyla ilgili bir bildirim aldınız. Ama eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almak için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. İkinci hatırlatmam, bu hafta başlatmış olduğumuz bir uygulama. Eğer burcunuzun altına bir yorum yaparsanız hafta sonu, yani pazartesi günü 31 Temmuz 2023 pazartesi günü saatler 19'u gösterdiğinde geçtiğimiz hafta, yani bu haftanın en çok yorum alan burcunu belirleyeceğim ve sonrasında o burcun özelliklerinden bahsedeceğim. Böyle bir paylaşım yapacağım. Eğer Yay burcunun özelliklerini öğrenmek istiyorsanız yorum yapın arkadaşlar bu videonun altına. Herkesin sadece bir yorum sayılacak. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan artık Yay burcu 31 Temmuz 6 Ağustos 2023 haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtını vermeye başlayabilirim. Sevgili yaylar, olayları yönetmek, işiniz ve mesleğinizle ilgili olayların gelişimi için uygun zamanınız olacak bu hafta. Daha fazla sorumluluğunuz ve acil tamamlamanız gereken önemli görevleriniz de olacağını söyleyebiliriz sevgili yay burçları. Evinizi ve işinizi etkileyecek bu görevler hem eviniz hem de iş yerinizde önemli değişiklikler ya da yeni girişimlerin ortaya çıkmasını sağlayacak. İnşaat, büyük onarımlar, bir ev ya da mülk alım ve satımı, evinizde çeşitli iyileştirmeler gibi konular için uygun bir hafta geçireceksiniz. İnşaat ya da emlak alanında çalışıyorsanız olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Hızlı başarılar beklemediğiniz sürece iş ve profesyonel konuların gerçekleşmesi için uygun dönemler geçireceğinizi bilmek size iyi gelecektir sevgili yay burçları. İş yerinizde ve işinizle ilgili çeşitli durumları tartışacağınız arkadaşlarınız ya da meslektaşlarınızla daha fazla toplantı ve konuşma yapma fırsatı elde edebileceksiniz. Tanıdığınız bir kişinin hayatındaki bir olayla ilgili haberler şaşırmanıza neden olacaktır bu hafta. Bu kişinin yaşadığı ve sizin şaşıracağınız şeyler muhtemelen kişilerin yaşamları ile ilgili çeşitli aksiliklerle baş etmenin sonrasında aldıkları kararlarla beklemediğiniz değişimler yaşayacak olmalarından kaynaklanıyor.
Yani zor zamanlardan geçip sonrasında alacakları kararlar ve bu kararların hayatlarındaki değişimler sizin ilginizi çekecek. Şaşıracaksınız sevgili yay burçları. Bütçenizdeki gelir ve giderler konusunda dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Panik, korku ya da buna benzer bir durumla karşılaşabilirsiniz. Beklenmedik durumlara vereceğiniz tepkiler ya da hayatta kalma becerileriniz ile ilgili testlere tabi tutulabileceğiniz bir haftadasınız. Yay burcu erkeği diğer insanlarla çeşitli temaslar kurabilir, onlarla sohbet edebilir, aileyle ilgilenme ya da hoş toplantılara dahil olma gibi gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yasal sorunları çözmek ve bir sözleşme yapmak için uygun bir haftadasınız. Mali destek alabilir ya da iyi bir teklifle karşılaşabilirsiniz sevgili yay burcu erkekleri. Yay burcu kadını siz hayatınızla ilgili başlamış olan değişim ya da girişimlerin doğruluğuyla ilgili çok fazla içsel şüpheye sahip olacaksınız. Kötümser insanların önerilerini dinleyebileceğiniz bir haftadasınız ve bu nedenle dibe çekilebilirsiniz. Şans her zaman sizden yana olacak ama her şeyin öncesinde sezgi, yetenek ve becerilerinize güvenmeniz önemli olacak. Kötümser insanlar var ya, negatif insanlar. Bir de böyle her şeyi biliyormuş gibi yorum yapanlar. Siz de eğer onların ağına düşüp ki yay burcu kadınları düşecek bu tuzağa. Onların önerilerini dinleyecekler. Dolayısıyla bu kişiler sizi dibe çekebilir. Benden söylemesi, dikkatli olmakta fayda var sevgili yay burcu kadınları. Sizler için söyleyeceklerim bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Haftanız güzel geçsin sevgili yay burçları. Bay bay.